Evet. Ne oldu? Nasıl oldu? Neler oldu? Bize bir anlat bakalım kısaca. Bir anda ne hissettin?
Valla şurada oturuyordum.
Evet.
Aynen böyle on saniye içinde.
Evet. Maskeyi çıkar istersen konuşurken.
Yok aslında yüzümde bir yanma hissettim.
Yüzünde.
Sonra ellerimde, avuçlarımda, sırtımda, ciğerlerimde.
Evet. Allah Allah.
Tabii.
Ciğerlerinde.
Göğsüm falan yanıyor şu anda. Kafamın içi falan yanıyor, derisi neresi. Şuraya elledim mi kırk derece falan çıkar herhalde şu anda.
Korona olduğundan şüpheleniliyor mu?
Ya şüphelenmedim. Bu ibneler böyle ateş ateş var deyince insan tabii şeyde kalıyor.
Tedirgin oluyor değil mi? Şu an bir tedirginlik var sende.
Şu anda ateşimin olduğunu biliyorum.
Allah Allah.
Vallahi yüksek derece ateş sahibi olduğumu biliyorum şu anda.
Yüksek derecede.
Aynen. Yani otuz sekiz falan var şu anda kafada.
Hadi lan.
Vallahi. yüz elli milyon.
Evet arkadaşlar, bir anda geldi. Bir anda oturuyorduk. Bir anda arkadaşımız vücudunda bir yanma hissetti.
Allah Allah.
Başında, vücudunda bir yanma hissetti. E tabi bize kulaklarında, vücudunda bir yanma hissetti. Tabii çok tedirgin olduk. Biz de çok tedirgin olduk bu duruma. Bakalım korona mı, başka bir şey mi?
Hacı baksana kızarmış her tarafı.
Endişeli gözlerle bekliyoruz.
Nerede hacı kafam bakın.
İstersen Sadi Konak'a git bir şeye, kontrole.
Siktir lan, nereye gidiyorsun sana sonra?
Bir ağzından burnundan bir sürüntü alsınlar. Ne diyorsun? Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşmüyor ya.
Şu anda yok mu bir şey? Rahatlama.
Yok oğlum, ne rahatlaması?
<laughs>
Yanıyorum, hayvan gibi yanıyorum ya. Ciğerler her tarafım yanıyor, sırtlarım mırtlarım ya.
Allah Allah.
Vallahi yanıyorum ya.
Büyük ihtimal korona oldu.
Bak getir bak elini bak şöyle.
Evet.
Getir bakayım ateşe bak şurada.
Şu an korona virüsünün yok yok yok.
Nerede bak hacı? He? Hayır şu bileğini bir dokunayım bak.
Evet, şu an korona virüsü olan bir insan görüyorsunuz yani bir anda geldi. Gerçekten.